Merhaba, ben Öykü ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok uzun zamandır yapmak istediğim bir şey yapacağız. Kış kombinleri yapacağız. Her ne kadar yazcı olsam da, sıcak havayı sevsem de, yani sadece yazcı, yazcı da değil. İlkbahar, yaz aylarını, yani güneşin olduğu sıcak havaları sevsem de kış kombinlerini yapmak her daim daha güzel ve daha kolaydır. Çünkü çok fazla seçenek vardır ve her daim daha şık durur. Çünkü yazın o sıcağında sizlere kombin videosu çekmeye çalışırken gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşıyorum. Çünkü yani ya etek tişört giyiyoruz ya şort tişört giyiyoruz. Hani yazın bir şey yok. Kolye takmak bile bir elzem olabiliyor bazen. Ama kış, kışın istediğiniz kadar şeyleri koyabilirsiniz. Yani bu gerçekten çok güzel bir şey. O yüzden bugün kış kombinleri yapıyoruz. Zaten arkamda askılığım dolmuş vaziyette. Çok eğleneceğiz. Hadi başlayalım. Evet, bir önceki videomda size mont ve e, ayakkabı önerisi vermiştim. O videoyu da tabii şuraya hemen bırakıyorum. İzlemeyi unutmayın çünkü çok güzel öneriler var ve oradaki kıyafetleri kullanacağım. Yani oradaki montları ve ayakkabıları kullanıyorum. Başlayalım. Şimdi ilk kombin olarak bu pantolonla daha önce bir kombin yapmıştım. Favori kombinlerimde ya da alışveriş videosunda olması lazım. Tam olarak hatırlamıyorum. Ee, bu pantolon kışın benim için hem şık günlerde, yani şık giyinmek istediğim günlerde, hem de sportif giyinmek istediğim günlerde giydiğim bir pantolon. Böyle bu kazağın üzerine giydim. Yan tarafta da görebildiğiniz üzere beraber aslında çok sade ve çok, nasıl diyeyim, basic bir kombin. Fakat bu kombinin üzerine hemen montu, ayakkabıyı ve çantayı eklediğimiz zaman çok daha güzel bir görüntü çıkıyor. Hatta eğer yağmurlu bir günse vesaire buna böyle yine tercihen şu renklerde ya da siyah bir bere takarsanız çok da tatlı bir görüntü elde edersiniz. Hatta bir şalla çok sevimli bir görüntü ortaya çıkar. Kısacası bu tarz kombin. Zaten kışın kombinleri bu anlama geliyor benim için. Yani bir kazak ve pantolonu nasıl farklı bir biçime götürebiliriz? Yani ben bunu spor ayakkabıyla kombinledim fakat bu kıyafeti topukluyla da kombinleyebilirsiniz. Çok rahat bir şekilde olur, çok da güzel olur. Bu pantolonun en sevdiğim tarafıysa şu pantolon böyle e, elastik bir yapısı var. Yani likralı bir yapısı var. E, yani eşofman gibi de görünmüyor. Zaten İspanyol paça bir pantolon ama kot da değil. O yüzden çok rahat bir şey. Ya geçen sene ya da önceki sene Stradivarius'tan almıştım. Çok güzel pantolon. Eğer linkini koyuyor, bulursam ekleyeceğim.
Bir sonraki kombinse e, kesinlikle yine çok rahat, çok basic, birazcık daha şıka doğru gidebilecek bir kombin. Bu e, alışveriş videomda gösterdiğim Beyoğlu üstümle ki kolları uzun ve parmaklarımın geçebildiği kolları var. Geçen sene aldığım mom jean'i kullandım. Bu mom jean e, mavinin mom jean'i fakat <laughs> geçen sene bana tam oluyordu. Şu an acayip bol oluyor. Ama daha güzel durduğuna yemin edebilirim. Çünkü tam istediğim gibi bir mom jean oldu. Yani üzerimden öyle dökülmüyor ama e, hafif de bol. O yüzden çok sevdiğim bir şey oldu. Bu yine yan tarafta gördüğünüz üzere çok basic durabilen bir kombin ama çok rahat bir şekilde yine tak diye e, montu, ayakkabıyı eklediğimiz zaman ve çantayı eklediğimiz zaman çok daha farklı görünen bir kombin. Kesinlikle bu arada bu peluş mont benim e, en sevdiğim montlarımdan biri. Çünkü çok sıcak tutuyor ve çok sevimli duruyor. Tek sıkıntısı kapşonu olmaması ama bir önceki videoda da söylediğim gibi bu montun kapşonlusunu da denemiştim. O birazcık daha böyle yumuşak bir ve daha tüylü bir şeydi. Böyle hani daha tiftik tiftik durmuyordu. Daha düz bir şeydi. Fakat o kapşonlu olan benim üzerimde hiç güzel durmadı. Yani çok salaş durdu. Bir de bunun altı lastikli, onun değildi. O yüzden bu direkt havayı da kestiği için çok rahat oluyor. Genelde ben işte yağmurlu günlerde şapkayla falan kurtarıyorum mesela ya da şemsiyeyle. Bir sonraki kombinimde ise genel olarak insanların ekoseyi sadece etekte giydiğini görüyorum ve o yüzden pantolonunu almak çok istemiştim ve geçen sene sanırım bir indirim zamanında Stradivarius'tan bu pantolonu ben ya doksan ya yetmiş liraya aldım, hatırlamıyorum. İkisi de Stradivarius için çok uygun fiyatlardı. Ve yani bayağı M R'da bulup Akasya'da deposunu bulup oraya gidip almıştım falan ama yani korkunç bir şey. Bayağı kovalamıştım pantolonu. Onu da bu, e, her zaman gördüğünüz benim artık üniformama dönmüş olan bu Pati Butik'ten aldığım Nike e, Sweat'le giydim. Yan tarafta gördüğünüz üzere gerçekten çok tatlı bir pantolon ve ben bu pantolonu daha çok asker botuyla giymeyi seviyorum. Bu pantolonu giyerken de ya üstünde salaş bir şekilde de bırakabilirsiniz kazağı ama ben alt taraflarını sütyenin alt tarafına, yani buraya doğru sıkıştırmayı tercih ettim ya da ayakkabı bağcığıyla da sıkıştırabilirsiniz, yani şekil verebilirsiniz. Ya ben crop olarak kullanmak istedim. Çünkü, e, çok daha sevimli duruyor. Yani böyle düz bıraktığım zaman da çok seviyorum. Öyle de birkaç kere giymişliğim. İki türlü de giyebileceğiniz bir şey. Hatta üzerine mont ve, e, ayakkabıyı da ve çantayı da eklediğiniz zaman çok da tatlı duran bir şey. Sadece bir önerim var. E, bunu ben crop olarak yaptığım için bu montu giydim. Bu mont kısa olduğu için bu e, kaza bıraktığım zaman, düz bıraktığım zaman popomu falan da kapatabiliyor. Uzun bir kazak. O yüzden e, bunu değil kaban tercih ederdim. Çünkü montun altından kazan, sweat'in ya da işte üstlerin görünmesini pek sevmiyorum. Yani benim için montla üstün boyutu ya aynı yerde olmalı ya da mont daha uzun olmalı. O yüzden e, kaban tercih ederdim eğer bırakmış olsaydım. Ama e, kendim kısalttığım için yani bu montu tercih ettim. Ve inanılmaz bir şekilde etekli kombinler yaptım. Normalde kışlık etekli kombinleri farklı bir video olarak çekmeyi düşünüyordum. Ama kışın gerçekten yapmayı en çok sevdiğim kombin şekli etekli kombinler. Ulaşamadığım için ona, kışın çok üşüdüğüm için ve etek giyemediğim için, yani aslında giyebiliyorum ama çok üşüdüğüm için tercih etmiyorum. Elim gitmiyor. O yüzden öyle kombinleri çok beğeniyorum ve çok yapmak istiyorum. Bu sefer bunun için Ee, böyle burada gördüğünüz mavi eteği seçtim. Ve böyle aynı renkte, hatta şöyle göstereyim, puantiyesiyle aynı renkte boyfriend yazılı bir üstü seçtim. Bu oversize bir kazak. Bunu ben geçen sene aldığımda hiç sevmiyordum. Çünkü e, bu omuz kısmı gerçekten çok aşağıda ve böyle kolda çok dar gidiyor gibime geliyordu. Ama bu eteğin üzerine çok yakıştırdım. Hatta e, siyah deri görünümlü bir pantolonum var. Onun üzerine de çok yakıştırıyorum bunu. Fakat eteğin üzerine de çok tatlı durduğunu düşünüyorum. Yanda görebildiğiniz üzere dünya tatlısı duruyor ve şu yazıyla etekteki puantiyenin uyması benim için gerçekten büyük bir şans. Etek bana hediye geldi ama e, bu üstü Trendyol'dan almıştım. Hala duruyor mu bilmiyorum ama Trendyol bu tarz böyle oversize kazak üzerine çok fazla şey yaptı. Bunun birazcık daha böyle boğazlı bir yapıda olması benim sevdiğim bir şey açıkçası. Ama etekle çok tatlı durdu. Bunun da üzerine bu siyah kabanı tercih ettim. Çünkü e, üstüm zaten kalın. Etek de hani çok uzun değil, çok kısa da değil. Bu kabanı yeterli gördüm üzerine. Normalde etekli kombinlerde daha uzun kabanlar seçiyorum ama onu bir sonraki kombinde anlatacağım. Ee, böyle kısa bir kaban seçtim. Kısa bilekli bir topuklu ayakkabı seçtim ama tabii ki uzun dizüstü bot da seçebilirsiniz. Fakat e, üst yeterince böyle oversize olduğu için altına da uzun bir şeyle kapatmak çok istemedim açıkçası. Bir de zaten simsiyahım gördüğünüz üzere. Daha fazla kapatmak istemedim. O yüzden de daha kısa bir topuklu ayakkabı giyip bacağı birazcık açık bıraktım. Ve kesinlikle bu ikiliyi çok beğendiğimi söyleyebilirim. Evet, en son kombinimde ise yine etekli bir kombin yaptım. Bu kombinde sadece uzun kollu bir tişört ve e, etek kullandım. Yanda görebildiğiniz üzere gerçekten çok tatlı bir kombin olduğunu söylemem lazım. Ve benim etek giydiğim zaman üniformam gibi bir kombin diyebilirim. Çünkü her daim bu tarzda giyiniyorum. Ya eteklerin üzerine çok böyle oversize şeyler giydiğim çok görülmemiştir. Fakat bu sene denemeye çalıştığım bir tarz diyebilirim.
Böyle bir kombinde de tabii ki uzun seçtim, e, ayakkabıyı. Yani dizüstü bir bot seçmeye çalıştım. Çünkü, e, üstüm zaten ince. Etek hani tamam çok kısa değil ama yırtmaçlı detaylı bir etek. O yüzden uzun botu daha çok yakıştırdım ve hatta mont olarak da bunu seçtim. Normalde renk uyumu ne kadar doğru çok olmayabilir ama bu benim çok sevdiğim bir kabanım ve, e, bu kabanla neden giydiğimi anlatayım hemen. Yan tarafta da gördüğünüz gibi üzerine bu kabanı giymemin sebebi tam olarak kıyafetin çok ince olması. Eğer bu eteğin üzerine ben oversize tarzda bir kazak giymiş olsaydım bir önceki kombindeki bu kabanı tercih ederdim. Fakat eteğin üzerinde zaten çok kalın bir şey olmadığı için, genelde böyle uzun kollu dar şeyler olduğu için bu tarz bir kabanı seçmek daha doğru geldi bana. Ha, tabii ki tercihinize göre siyah da giyebilirsiniz. Kombini daha çok koyulaştırabilirsiniz ama ben hem kombinin birazcık daha açık renkte görünmesi açısından hem de, e, bacaklarımın da rahatça üşümemesini <laughs> sağlamak amacıyla gri olanı seçtim. Evet, benden bu kadar. Umarım kış kombinlerimi beğenmişsinizdir. Çünkü ben böyle farklı farklı şeyler yapmayı çok seviyorum. Özellikle bu sene farklılıkların modası, farklılıkların trendi olduğu için çok daha fazla eğleneceğimizi düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı, hatta ve hatta isterseniz blog hesabımı takip etmeyi unutmayın. Sizleri hala kocaman ama çok uzaktan öpüyorum. Görüşürüz.